Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da yeni bir ev yaptım. Yani bugün Toca Life'da yeni bir ev yaptı. Yani biliyorsunuz vardı. Ben de onu yaptım. Şimdi bu eve yerleştireceğiz. Kendi şeyime göre yapacağım. O zaman başlayalım. Şimdi e, şey karakteri kaldıracağım ve kendim yapmaya başlayacağım. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, şeyi kaldırdım. Karakteri kaldırdım. Şöyle hatta buraya öncesi sonrası koyayım istiyorsanız koyayım. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi çok vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, içeriden ses gelebilir. Onun için özür dilerim. Neyse, Eda bu arada karakter tekrar gelmiş. Bir şey denemiştim çünkü. Neyse arkadaşlar, o zaman ben ilk e, banyodan başlayacağım. Arkadaşlar ilk banyodan başlıyorum. İlk şunları şöyle hemen buraya girdim. Hemen bunları böyle kaldıracağım. Ve başlayalım. Evet. Şimdi bunu koyacağım buraya da. Şimdi odamı yapacağım. Odamın rengini seçeceğim. Buna da koyu renkler tercih edeceğim tabii ki. Şu da olabilir. Ama ben bu kalsın. Bu olsun. Şimdi bunu da parkesini değiştireceğim ve bu yapacağım. Şimdi o zaman düzenlemeye başlayabiliriz. Şöyle buraya böyle bir raf koyacağım. Böyle bir tane ayna var. Şöyle şuraya şöyle koyalım. Evet.
Bunu da böyle buraya koydum. Şimdi duşakabini koyacağım. Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar, banyo böyle oldu. Yani daha nasıl olabilir? Şimdi o zaman mutfağa geçelim. Tamam. Neyse böyle kalsın. Tezgah koyacağım şimdi. Buraya da şöyle bir tane raf koydum. Bir masa. Mesaj geldi. Şöyle koyalım. Evet oldu. Salonda sıra. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum aslında biraz. Şöyle, şöyle şuraya koyacağım. Raf. Böyle bir çiçek koyuyorum. Bence güzel oldu ya. Şimdi sıra odamda. Odamda da önceden kafamda bir şeyler böyle kurmuştum. Ama şimdi tekrar yapacağız. Böyle. Oldu. Şöyle iki tane küçük şirin raf koyacağım. Evet.
Dolap. Şimdi siz diye yatağımı nereye koyacaksın? Yatağımı da e, şuraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Buraya koyacağım. Hmm, halı. Salona da halı koyayım. Hmm, tamam. Düşünüyorum acaba şuraya şöyle bir saat mi koysam diye. Ama yok ya, boşver. Şimdi de bunların içlerini yerleştireceğiz. İlk banyodan başlayalım. Şimdi banyonun şöyle şeyleri var bildiğiniz gibi. Öyle yani. Şimdi ben buraya böyle bir tane diş fırçası koyacağım. Buraya da şuradan diş fırçası. Ben diş fırçası bir tane şöyle diş fırçası koyacağım. Ondan sonra şunu şöyle koyacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Ee, buraya şöyle bir şampuan koydum ve şöyle bir şampuan koyacağım. Burada böyle bir tane sıvı sabun. Ee, sonra buraya başka bir şey koymayacağım. Zaten diğerleri, yani diğer eşyam kutularda. Neyse şimdi o zaman burayı yapacağım. Ama bunun için ilk önce bunu açmam lazım. Neyse o zaman mutfağa girelim. Burada yiyecekler var biliyorsunuz. Ama ilk önce benim bir şey lazım. Hı. Böyle ekmeklik olarak kullanacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya koyacağım. Ve burada ben böyle eskiden bir şeyler görmüştüm. Bunları böyle alıyorum buraya. Hı. Buraya da şöyle şunlardan koydum. Şimdi e, gelelim şu kısma. Buraya yani. E, orası için tabak çanak falan. <laughs> Tabak çanak. Evet, çok güzel söylüyorum. E, şöyle şurada düzenleyeceğiz. Buraya götüreceğiz. Birkaç tane koysam yeterli. Dört tane. Beş tane koyayım. Kağıt koydum. Tamam. Hı. Koyduk şimdi. Bunu şöyle aldık. Bunun içine böyle çatal falan koyacağım. Böyle birkaç tane çatal. Birkaç tane bıçak.
Alamıyorum bir dakika. Bir, birkaç tane de şu kaşık alacağım. Tamam. Şimdi bunları da şöyle şuraya şöyle koyacağız ve bunu, buraya da bunu koyacağım. Şimdi gelin buzdolabının içini doldurmaya. Buzdolabının içine şuraya şöyle sebzeler falan koyacağım. Bu kısma bir tane bundan, bir tane şundan koyayım. Birkaç tane böyle bundan koyacağım, domates. Birkaç tane havuç koyalım. Birkaç tane de elma. Evet. Ee, şimdi üst kısmı dolduralım. Oraya böyle birkaç tane tafu alacağım. Tafu yazıyor çünkü üstüne ben de tafu diyorum. Dört tane alacağım. Ondan sonra şuraya şöyle bir tane yumurta koyalım. Hmm, sonra ne alalım? Birkaç tane sos alayım. Şöyle yumurtanın yanına koyayım. Hmm. Tamam, koydum arkadaşlar. Şimdi e, şurayı dolduracağım. Buranın içine de şunlardan birkaç tane şu bonibon koyacağım. Bonibon gerçekten gerçek hayatta da çok severek yerim ve yarım. Şeker koyacağım. Şöyle. Tamam. Bitti. Şimdi e, burada böyle düzenlemeler bitti arkadaşlar. Gerisi benim eşyalarım kutuda. Şimdi onları alacağız. Kapatalım. E, şunu kapatalım ve şimdi kutumu alayım ben. Neyse. Kutum burada. E, eşyalarımı diğer evden toplayıp buraya getirmiştim. Şimdi yapacağız. İlk oda şöyle eşyaları çıkartayım. Bir gece lambası var. Bunu şuraya mı koy? Buraya koyabilirim. Şöyle düz. Heh. Bunu şöyle buraya koyacağım ve burada kıyafetlerim var. Ee, eski düzene göre düzenleyeceğim. Büyük bir ihtimal hatta şu an yaptım. Bu arada bu pijama pijamaları falan, elbiseleri, böyle sivitleri falan böyle. Aslında bu sivit değil. Bunu niye buraya koyuyorum? Neyse. Ee, bunları falan, hayır. Bunları falan şöyle koyacağım. Böyle. Elbise. Böyle yepyeni eşyalar bunlar. Burada mayo. Burada elbise. Burada da böyle bir sürü e, şapka falan var. Burada böyle bir sivit yine. Şapka. Burada böyle bir taç. Burada böyle gökkuşağlı bir taş. Şunu şöyle indirelim. İndir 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 indir. Ay hops.
Kalemim gitti. Kalemim gitti. Kalemim, kalemim. Şöyle. Hı. E, bunu da şöyle şuraya koyacağız. Bunu buraya, buraya, buraya böyle koyacağım. Bunu şöyle çıkaracağım. Bu şeyin yatağı. Ha. Böyle şöyle böyle bir şey. Böyle, böyle. Bunların hepsini şöyle çıkar. Aa, maske buldum. Bunu getirdim atarım. Şuraya koyalım bunu. Tamamdır. Şimdi bunları yerleştirebiliriz. İlk odamdan başlayacağım. Şunu, şunu nasıl diye sorarsa bu parfüm şöyle sıkıyor, sıkıyor. Bu parfümden parfüm neyse. Bunu şöyle şuraya koyacağım. Arkadaşlar burada da böyle defterler var. Bunları almıştım ben. Bunları buraya koyuyorum. Bilgisayarım var. Onu şöyle şuraya koyacağım. Burada bir yerde de kalemim vardı. Onu nereye koysam acaba? Şuradaymış. Bunu şöyle koyabilirim ya da şuraya mı koysam? Burada kalsın bence. Oraya koyayım onu. Sonra burada kameralarım var. Bunlar odamda dursun istiyorum. O yüzden böyle şuraya koyacağım. Hmm, gülüyor. Buraya şöyle bir şey koyuyorum. Nedir artık adı? Sonra arkadaşlar buraya böyle bir tane şey koydum. Bir tane benim ananasım vardı bir de. Hı. Onu da böyle buraya koyacağım. Bu arada video bayağı uzun olmuş. on dört dakikalık <laughs> video. Neyse. Sonra e, burası bitti herhalde. Şimdi salona geçelim. Hatta salona geçmeden önce şunu da koyayım. Bu da kahve makinesi bu arada. Bunu da nereye koyayım? Ha. Bunu şöyle koysak, böyle yapsak bence oldu. Şimdi salona geçelim. Bunu böyle bir hamburgerli böyle çanta var. Bunu buraya koyacağım. Buna normal telefon koyuluyor ama benim telefon ona sığmıyor. Benim telefonum nerede? Ben onu çıkarmadım. Ha, buradaymış. Tamam. Buraya kalem düşmüş bu arada. Bakın bir tane vardı. Onu şu an bulamıyorum. Yok yani ona bir sıkıntı oldu. O yüzden burada böyle hamburgerli peluş bir oyuncak var. Onu da buraya koyacağım. Sonra e, bir tane kamera var. Bir tane böyle video çekmek için kameralar falan var. Onları da buraya koyuyorum ben. Sonra burada böyle bir tane şey, şey telefonumu ve tabletimi buraya koyacağım. Hem direkt alırım diye. Hmm. Heh. Bunu da şöyle şuraya koyuyorum. Hmm, bir dakika. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Şimdi e, şimdi bunu yani şu oyun konsollarını da masanın üstüne koyacağım. Böyle. Bir altın biri normal zaten. Sonra şuraya iki tane mumum vardı. Böyle boş yer kaldı burada. Bunu da buraya koyayım. Ya buraya bir tane böyle tatlış bir domuz. Bunu da buraya koysam ya da şöyle mi yapsam?
Yak gidiyor. Şöyle aralar. Tamamdır. Şimdi bunu şöyle koyayım. Bunu da buraya koyacağım. Neyse. Aa, burada tarak varmış. Bunu da şöyle şuraya koydum. Ee, sonra bu kutumuzu atalım şimdi. Şimdi köpeğin şeyini buraya, bunu da böyle buraya koyacağım. Evet, evim bitti. Şimdi sonrası olarak da göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı e, unutmayın arkadaşlar. E, bu e, şey evi de beğendiyseniz siz de fikir alarak kendi evlerinizi yapabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.